Ey bu videoya denk gelen kardeşim, seni yaratan, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle sana şunu buyuruyor. Ey benim kulum, ey iman eden kulum, namazını kıl, dosdoğru kıl. Sana vermiş olduğumuz imkanları, rızıkları ölüm gelmeden önce, can boğaza dayanmadan önce, hiçbir alışverişin ve arkadaşlığın ve dostluğun geçerli olmayacağı gün gelmeden önce, Rabbinin sana vermiş olduğu nimetleri Allah yolunda harca. Sakın ola nankör olanlardan olma. Nankör olanlar, Allah'ın vermiş olduğu nimetleri Allah yolunda gizli ve açık harcamayanlar, sonu cehennem, sonu felakettir. Rabbim bu videoyu dinleyen kardeşlerimi namaz kılanlardan, namazı kabul olanlardan ve Allah'ın vermiş olduğu imkanları gizli ve açık Allah yolunda harcayanlardan Rabbim bizleri eylesin ve cenneti firdevs olanlardan eylesin.